Sayın Cumhurbaşkanıma her seçimde oy verdim. Devlet bize vermiyor.
Yani milletin alım gücü kalmadı. Yani mümkün değil ev ve araba almak. Ülkeyi yöneten sağ olsun. Ülkeyi bu hale getirdi.
Zor zor 10 milyon para alıyorum, bunda zaten kayboluyor. Bir kendim yaşım, kendim yetiştiremiyorum. Erdoğan çıkıyor, ay şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Hepsi yalan.
Herkese merhaba. Yepyeni bir sokak röportajıyla karşınızdayız. Ev ve araç piyasası her hafta düşüyor. Peki vatandaş bu durumla ilgili ne düşünüyor? Tasarruflarını hangi yatırım araçlarına yönlendiriyor? Sizin için sorduk, cevaplar gelsin.
Ekonomik koşullarda ne yapacağımız belli olmuyor ki. Şimdi hükümet politikası bakıyorsunuz arabalar tavan yapmış. Bir bakıyorsunuz bir yıl sonra aşağı inmiş. Ben 150 bin lira araba aldım. Benim aldığım 150 bin lira araba bugün 1,5 trilyon oldu. Örneğin ev aldım. 1500 trilyon, işte 1500 liraya aldım evi. Şimdi olmuş 4,5 milyar. Yani şimdi ben bir vatandaş olarak bir ikilem içindeyim. Banka faizi desem onun da ne olacağı belli değil. Çünkü hükümet politikası bakıyorsunuz aşağı iniyor, bakıyorsunuz yukarı çıkıyor. İzlediğimiz zaman gelen bankalardan gelen mesajlarda diyorlar ki paranızı yatırın. Paramı yatıracağım ama ben nereye yatıracağım? Onu belirleyemedim. Şu anda bir araba aldım, bir de daire aldım. Paramı hepsini oraya yatırdım. Ben şöyle şöyle görüyorum. İlerisi için en iyisi konut yatırımı. Bir de imkanınız varsa altın alın.
Şimdi biz gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren bir firmayız zaten. Yatırımcılarımıza da tavsiyemiz sektörün durgun olduğu dönemlerde yatırımlarını kimsenin yatırım yapmadığı tarafa yapmaları aslında. Şu anda satışlar oldukça düşük seviyelerde fakat gayrimenkul piyasasının talebi karşılayacak durumda olmadığını hepimiz görüyoruz. Üretim yok. Konut üretimi şu anda bayağı geri seviyelerde. Bundan dolayı alınan her ürünün mevcut yatırım araçlarından çok daha fazla getiriye ulaştırabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle. Arazi yatırımı konut yatırımından tabii ki daha yüksek getiriye sahip. Amorti süresi daha kısa vadede. Kiracıyla uğraşmayayım, işte evim eskimesin düşüncesinde olanlar için çok güzel bir yatırım aracı. Arazi yatırımını tavsiye ederiz.
Bir emekliyim ben. Cebimde 3 kuruş param varsa da kalsın derdim. Altından kalkamayız ki. Biz 11 lira ne yapacağız? Hiçbirini alamam. 3 kuruş varsa da yanımda bekletirim.
Paranızı mevduat faizine de atmaz.
Atmam, atmam canım. Param cebimde dursun.
Herkes mevduata. Faiz, tabii faiz adam 1 milyon olsa gidiyor. Aşağı yukarı 40 bin lira ayda net gelir sağlıyor. Onun için yani tabii ben de düşünmem.
Yatırım araçları hakkında ne düşünüyorsun? Mesela altın.
Ha, altın var, altın.
Kripto şu ara Gündemde.
altın. Altın sadece. Şu anda yani gittik zaten yukarıdan altın aldık. Altın da tabii her gün çıkıyor, belli olmuyor.
Ucuzlarsa alırız tabii.
Ev araba konusunda.
Yok, evde arabada şeyimiz kalabalık ama ev iyisin yani, evler çok.
Bu ekonomik koşullarda
Tabii tabii. Ekonomide normal. Orada fazla şey edemezsin artık. Yüklenemezsin. Peki başka bir şeyimiz yok ya abla. Araba. Arabamız var. <laughs> Evimiz de var. Onun için pek şeyimiz yok ama olmayana Allah versin tabii.
<laughs> Yok. Yok. Ev tabii gittikçe modernleşiyor evler. Bizimkiler eski ev tabii. O artık
Alır mıydınız işte satıp? Alabiliyor muyuz? Alabiliriz. Satılsa alırız.
alırız ya. Alırız da artık bir şeyimiz yok.
Zor zor 10 milyon para alıyorum, bunda zaten kayboluyor. Bir kendim yaşıyorum, kendim yetiştiremiyorum. Erdoğan çıkıyor, ay şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Hepsi yalan. Milleti kandırıyor, zengini zengin yapıyor. Bizim gibi garibanları böyle işte buralarda oturuyor.
Peki bir yatırım yapmak isteseniz, bir şey almak isteseniz ev araba alır mıydınız? Mevduat faizlerine atardınız.
Hayalini kuramam bu devirde. Kuramam.
Yatırım yapma mümkün olmuyor.
Diyelim ki paranız var. Yani ev araba düşüyor fiyatlar. Alır mıydınız? Ne yapardınız? Altın, borsa, kripto.
Para birikimi olmuyor ki zaten. Günübirliği yaşamaya çalışıyoruz.
Abla biz neye yatırım yapacağım?
Ne yatırım yapardınız?
Ben zaten askeri emekli bir adamım. Ne yapacağım? Karnımı zor doyuruyorum ben. Devlet bize vermiyor.
Diyelim ki paranız var. Mevduat faizini atar mısınız? Bankada faiz oranları yüksek biliyorsunuz. Enflasyon
Onda %15 şey oluyor, ona da kolaylık var. Devletimiz sağ olsun hep memur peşinde. Bir memur 50 milyar alıyor, ben 30 sene adamla yanında konuşamıyorum bile. Adam dalga geçiyor seninle. Ben asgari ücret yaşadım, asgari ücret emekli maaş alamıyorum. Ben hiçbir sosyal faaliyet göremem ama asgari ücretliye karşı da çok bir şey durumdayız yani. Şaka yok. Sayın sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız memur, memur, memur. Başka bir şey yok. Memur, bu kadar memurdan başka bir şey yok. 40-50 milyar. Sağ olsun yine memur oy vermiyor. Biz veriyoruz ama memur oy vermiyor. Ben dinliyorum bak ne kadar. Sayın Cumhurbaşkanıma her seçimde oy verdim. Memurlar oy vermiyor Sayın Cumhurbaşkanı. Açık açık vermiyor. Ben net. Ama Allah ne yapam, Allah yardımcı olsun. Herkes yarım yiyor, yarım ekmek yiyip karnımızı doyuruyoruz. Öyle yapacak şeyimiz yok.